için de aynı şey söz konusu.
Mezheplerin çoğunluğunda namaz kılmayanın öldürüleceğine dair hüküm vardır. Ama Kur'an'a giderseniz bakın Bakara suresinde dinde zorlama yoktur. Gerçekte yanlış ayrılmıştı diyor. Gâşiye suresinde sonra sen onların üzerine bir zorba değilsin diyor peygambere. Kur'an'ın hiçbir yerinde ibadetle ilgili zorlama yok. Tam tersine bir sürü ayetler var. Fakat bunlar benim tahminim siyasi sebeple birçok zaman mürtet olanın öldürülmesi de var tabii. Burada da çok önemli, onu da belirtmemiz lazım. Müslümanken başka bir dine geçen Yahudi, Hristiyan, ateist, Mecusi neyse. Onların da öldürülmesi şeklinde var Kur'an ayetlerine ters bir şekilde. Kur'an'da geçiyor aslında mürtetlerle ilgili şey. Kim işte dinden dönerse bu hal üzerine ve bu hal üzere ölürse ondan sonra ahirette büyük azap vardır diyor. Şimdi dikkat edin, döndükten sonra mesela mürtet olduktan sonra o hal üzerine ölürse bahsediyor. Demek ki o halden önce tövbe etmesi de mümkün. Şey mümkün. Sen onu öldürürsen tövbe etme imkanını adamın ortadan kaldırıyorsun. Şey değil. Yani Kur'an'a da mantığa da tamamen ters böyle bir uygulama getirilmiş. Tahminim bu uygulamalar şöyle de geliyor. Mesela diyelim ki bir topluluğun içinde bir artık oranın meliki, hükümdarı kimse, ben orada düzen oluşturayım diye. O toplum birlik olsun diye. Veyahut da diyelim ki bir bitişik toplum, Hristiyan bir toplum, Yahudi. Bu adam burada Hristiyanlığa geçerse onun casusu olabilir, onların lehine çalışabilir gibi korkularla. Ve hatta mezhepler de bunu yapmış. İşte yanındaki batını Şii, ben şimdi o mezhep değiştirirse bizim onların casusu olur falan filan gibi korkularla. Kimi mezheplere geçmeyi bile veyahut da dinden çıkmayı bile küfür, yani İslam olduğunda ona dönerse de mürtet olarak değerlendirip onların böyle bir şey yaparsa öldürmelerine hükmetmişler. Kur'an'da buna aykırı, hani böyle birkaç temel ayet okudum Bakara ile Gâşiye'de de bir sürü ayet var. Demin dediğim gibi yani Kur'an'la alay edildiğinde bile peygamber döneminde ortamdan kalkın başka söze dalınca yine yanlarına dönebiliyorsunuz. O tip ifadeler var. Onlara bile öldürün denmiyor. İşte ezanla demin dediğimiz gibi alay edenlere karşıt bile siz haydi ezanla alay etti onları öldürün şeklinde bir ifade yok. Bir de yani hadis, bakın bu fıkıha var ama bunlara aykırı bir sürü hadis de çıkar Kur'an'a aykırı olduğu gibi. Peygamberin döneminde ben hatırlıyorum yani birçok sahabeyle ilgili hadisler anlatılıyor. İşte falanca gelip karısı şikayet ediyor, namaz kılmazdır, şöyledir, böyledir. Peygamber alın bu adamı öldürün, öldürün, tövbe ettirin demiyor. Yani hadis literatüründe bunların aleyhine de birçok hadis var. Ama o fıkhın içinde o sistemi oluşturanlar baskıcı rejimi zamanla 2. 3. yüzyılda mezhepler oluşuyor. 3. 4. yüzyıldaki kendi mezheplerini doğru çıkartmak için gerekli o Kur'an'a aykırı ve diğer hadislere aykırı hadisleri de üretmişler.
Evet. Vallahi bu
Evet, söyle.